Evet, şaka maka 9. oyuna kadar geldik arkadaşlar. FNAF 4 ilk çıktığında ve final chapter yazdığını görünce gerçekten üzüldüğümü hatırlıyorum. Çünkü gerçekten devamını istiyordum. Ama üzülmeme gerek yokmuş. FNAF 4 çıktıktan sonra Sister Location, sonra Freddy Fazbear Pizzeria Simulator, sonra Ultimate Custom Night, sonra da Help Wanted geldi. Kısaca bayağı bir doyduk. Birçok içeriği FNAF'ta gördük. Artık serinin rafa kalkma vakti geldi dedim ki Security Breach duyuruldu. Ama ne olursa olsun ben yine de Security Breach'e heyecanlandım. Çünkü sevdiğim bir serinin devamını görmek beni heyecanlandırıyor. Oyunun çıkmasını bekledim. Daha çok bekledim ve oyun çıktı. Peki nasıl olmuş bu Security Breach? Şimdi bu sorunun cevabı bana kalırsa evet. Teknik sıkıntılar ve birkaç eksiği dışında iyi olmuş. Ama genel olarak söylersek bunun cevabı ortalama olur. İsterseniz ufaktan hikayeden söz ederek başlayalım. Hikayemiz büyük bir alışveriş merkezi olan Freddy Fazbear Pizzaplex'e başlıyor. Artık küçük bir pizza restoranında olmak yerine büyük bir AVM içindeyiz. O kadar büyük bir AVM ki robotların kendi odaları, kendi bölgeleri ve daha bir sürü değişik yer var. Bir şov sırasında Freddy'nin arızalanmasıyla şov iptal oluyor ve Pizzaplex kapanıyor. Ana karakterimiz Gregory ise Pizzaplex'in kapanmasından sonra kendi odasında durmakta olan Freddy'nin içinden çıkarak oyunun başında bizi şaşırtmayı başarıyor. Kısa bir konuşmadan sonra anlıyoruz ki Gregory şovda olan kargaşa içerisinde Freddy'nin içine girmiş ve AVM'de kapana kısılmış bir durumda. Oyun boyunca da bu AVM'den kaçmak için Freddy bize yardım ediyor. Kapılar saat 6'da açılıncaya kadar AVM'de kalıyoruz. Bu sırada ise güvenlik görevlisi Vanessa bizi yakalaması için geriye kalan tüm robotları gönderiyor. İşte böyle bir yerde biz hayatta kalmaya çalışırken bir çıkış da arıyoruz. Ama diğer oyunlardan önemli farkı artık yalnız değiliz. Oyun içerisinde toplam 6 son var. Her sonda oyunun hikayesiyle ilgili ayrı bir bağlantıyı keşfediyoruz. Ama bu bağlantılar sadece bu oyunla ilgili değil, neredeyse tüm oyunlarla bağlantılı. Son olarak karakterleri de tanıtmak gerekirse, ana karakterimiz Gregory, Gregory'ye babalık yapan Glamrock Freddy, Pizzaplex'in güvenlik görevlisi Vanessa, katil tavşanlı kostüm abla Vanny, yarışçı kurt Roxanne, havalı timsah abimiz Montague Gator ve pizza aşığı Glamrock Chica. Oynanış kısmına geldiğimizde temel olarak saklanma ve yürüme üzerine olduğunu söyleyebilirim. Oyun ilerledikçe bulduğumuz değişik eşyalarla çeşitlilik sağlansa da yine temel olarak robotlardan kaçarak bir yerlere saklanıyorsunuz. Çeşitlilik derken demek istediğim ise mesela oyun içinde lazer silahını alırsanız kaçtığınız düşmanları ateş ederek onları birkaç saniye durdurabiliyorsunuz. Robotlardan kaçmanın en kolay yolu ise Freddy'nin ta kendisi. Onu çağırarak içine binebiliyorsunuz. Robotlardan mahalle arkadaşı Freddy'yi gördükleri için önümüzden geçip gidiyorlar. Ama Freddy'nin pil ömrü bitebiliyor ve sizi çat diye ortada bırakıyor. Oyunun haritasını, yapacağınız görevleri ve kamera sistemini Freddy'nin verdiği Fazwatch sayesinde bakabiliyorsunuz. Kısaca Fazwatch oyunun en önemli şeylerinden birisi. Onun dışında harita içinde toplanabilir ögeler de var. Eşyalar ve notlar. Eşyaların bir özelliği olmasa da bazıları gerçekten işe yarayabiliyor. Genel olarak eşyalar animatroniklerin temalarında. Chica desenli tişört ve Monty peluş gibi.
Bazı eşyalar ise size güncelleme veriyor ve bunlar gerçekten işe yarıyor. Freddy'nin pilini arttırma, stamina'yı uzatma gibi. Notları bulduğunuzda ise Pizzaplex hakkında daha fazla bilgi edinebiliyorsunuz. Bir de kasetler var. Bu kasetleri bulduğunuzda kaset çalarla beraber çalabiliyorsunuz. Ama ben kaset çok az buldum. Kaset çalar da hiç bulmadım oyun içinde. O yüzden deneyimlemedim. Bir FNAF fanı olarak oyun hikayesini ne kadar sevsem de ama teknik olarak oyun çok fena. Oyunun bugları, optimizasyonu, yapay zekası gerçekten bazı yerlerde acayip rahatsız ediyor. Oyun ilk bende donduğunda şaşırmıştım. Demek ki benim bilgisayarım yetmiyor diye düşünmüştüm. Bilgisayarımın ekran kartının 1660 Ti olması da ayrı komik tabi. Yani tamam, genel olarak iyi olsa da o kadar mükemmel ötesi de olmayabilir ama donmaması lazım bu oyunda hani. Sonra fark ettim ki benim yüzümden değilmiş. Genel olarak büyük bir optimizasyon sıkıntısı varmış. 80 GB'lık oyun olmasıyla ve sonradan artı 20 GB fix güncellemesi gelmesiyle anlamalıydım da. Neyse. Yapay zekada aşırı kötü olmasa da bug'larla karşılaşınca aşırı felaket oluyorlar ve ara sıra sapıtabiliyorlar. Mesela en çok gördüğüm bug güvenlik botları yüzündendi. Pizzaplex içinde gezen güvenlik botları sizi görürse ötüyorlar. Ve bu demek oluyor ki robotlar geliyor. Ama bazen robotlar tam arkanızda spawn oluyorlar. Ve bu siz kaçmadan işiniz bitmiş demek oluyor. Yani bu sayabileceğim şeylerden bir tanesi. Klasik bug'lara hiç girmiyorum bile. Bayağı varlar. Özellikle finallerden birinde olan bir bug var. Bütün finalin içine ediyor. Spoiler vermek istemediğimden dolayı da anlatmayacağım ama cidden aşırı sinir bozucu. Özellikle bir fener bug'ı vardı. Deliye dönüyordum resmen. Oyun bir yerde fenerimin modelini bozdu ve böyle öne bakması gerekirken yüzümün dibinde duruyordu. Hani nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum ama bunu böyle direkt model yüzümün dibinde kalmıştı ve görüşümü engelliyordu. Ölüyorum gitmiyor. Restart attım gitmiyor. Oyundan çıktım gitmiyor. Yok gitmiyor yani. En son şansımı 10 dakika önceki save'e dönerek bug'u düzelttim. Ama 10 dakika önce şansa kaydetmemiş olsam ne olurdu? Ben her slota ayrı ayrı save alan biri değilim. Ama büyük bir şansa o zaman hadi başka bir slota yapayım dedim. Başka bir slot aldım. Cidden saatlerce baştan mı oynayacaktım yani oyunu? Fener düzelmesi için. Çok ciddi bir sorun bu. Kısaca dediğim gibi oyun genel olarak bakarsak ortalama ama ben oynarken eğlendim mi? Evet eğlendim. Eskiden oynadığım bir oyunun şu anki halini görmek gayet güzel. Ama dediğim gibi ben bu oyunu fan olduğum için sevdim. Artı bir de nostalji var. FNAF'ı bilmeyen biri sever mi? Şu teknik sıkıntılar düzelirse eminim bazı kişiler sevecektir. Bugünlük bu kadar o zaman. Oyunu yeterince anlattığımı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.